Elvin de bu arada üst koridoru bıraktı tamamen. Yürüye yürüye aşağıya doğru ilerliyor.
Yalnız o fıçı tabii 3 tane Doran yüzüğü de alınca Atom Gragas fıçılarıyla beraber hasar vermeye başladı. Ama ilk kuleyi savunabilecek mi? Şimdi kule altında Mojito inanılmaz bir hasar aldı. Böcekleriyle beraber Mojito'dan skor almayı başarabilir Atom.
Yalnız Atom.
Üzerinde bitkinlik var. Çifte sıçra kullanıldı. Atom hayatta kalmayı başardı.
Madness!
Atom düşmedi. Hayata tutunuyor Madness ve Mojito.
Biri yetişsin şuraya. <laughs> React geliyor.
React bu arada hayaletini kullandı ama 6. seviye olan Rengar ultisini açınca ve
Ve almaları da hiç zor olmayacak.
cevabı yok gibi görünüyor buraya.
Bütün bunlar gerçekleşirken tabii ki şöyle bir nokta var. Üst koridoru alıp geri çekildi Crew oyuncuları.
Seviye kazandırıyor. Şimdi Taiki orada bir 4'e 3 savaş olur mu?
Niye durdu orada?
Şimdi 5'e 3'e dönecek. Oraya ışınlanma geliyor. Vandalbow sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Yalnız ulti geliyor. Godbro da katıldı oraya. Mojito rakibinin arasında. Varus ultisi. Mojito Rus sığınağının içinde. Fark etmez. Düşecek mi? Hayır. Skor almayı başaran bir anda Crew oldu. Bomba yeterli mi?
O bomba var.
Bomba yeterli olacak mı? Bu arada Zil'in ultisini kullanmış. Camille hayata geri döndü ama bir kez daha düşecek. Crew bu maçın 10. dakikasında çok aniden çıkan 5'e 5'ten 2 skor çıkarmayı başardı. Atom'un sıçrası var, ultisi yok. Şimdi sıçrayla beraber Godbro'yu yakaladı. Öbür taraftan da Zergsting gelmiş.
Oo, 4 kişi. <laughs>
Kancasıyla beraber oradan çıkma şansı olur muydu bilinmez ama çok kısa mesafe alabilmiş. Şimdi React'in üzerinde ultiyi kullandı ama anında. Bu arada React ultinin içinden nasıl çıktı?
Ya anlatacağım o noktayı.
Anla anla, çok heyecanlıyım şu anda.
Tekrar bir skor.
Skoru almayı başardılar. Bu arada iki skor birden çıkarmış oldular. Mojito ile Vandalbow düştü.
Hiper taşıyıcıya dönüşmeye çok müsait.
Bu arada Madness solo okyanus ejderi <laughs> almaya başladı. Mojito da geldi sağ olsun. Ama Crew da bu noktada oyunda Aurora'nın aldığı ilk ejdere, ilk bulut ejderine okyanus ejderiyle cevap vermiş oluyor.
Daha da arttırmak istiyorsanız Haşmetli Hidra oldukça güzel bir eşya Shen için.
Bu arada Atom ters tarafta yakalanabilir. Vandalbow da ultisini kullandı. Mahvolmuş Kralın kılıcı da kullanıldı. O noktada Godbro son vuruşu gelip yapıyor. Mojito'yu tutan bir Cassiopeia ultisi. Son vuruş gelecek mi? Taiki içeri girdi. Godbro'yu yakaladı. Sextech ultimatomu da geliyor. Orada skoru almayı başardılar. Şimdi Vandalbow'a dönecekler. Orada 4'e 3 bir savaş var çünkü Zergsting canının büyük kısmını kaybetmiş. Bu arada Zergsting ultisini de kullandı o savaşta.
Ultisini kendi üzerine kullanmak durumunda kaldı infazdan. Bu biraz boşa atılan bir ışınlan diyebiliriz aslında. Tabii devamını getirecekler mi? Önemli olan o.
Godbro'dan ulti geldi.
Yetişti.
Taiki eliyle koymuş gibi buldu ama Taiki şimdi sıçrayı kullanıyor. Godbro skoru alayım derken kendisi yem oluyor rakibine. Yanılmıyorsam Taiki oluyor orada.
Evet, mavi güçlendirme şu anda Taiki'de. Yalnız biraz fazla öne atladı.
Taiki neden oraya atladı?
Taiki.
Taiki aldığı mavi güçlendirmeyi Madness adeta teslim ediyor.
Orta koridor kulesini... O bu arada Vandalbo yakalandı.
Şimdi ultiyi kullandı Vandalbo üzerinde. Taiki de havaya sıçratıyor. Vandalbo paramparça oldu. Şimdi Godbro'ya kullanılan o noktada bir Hextech ultimatomu. Orta koridor şampiyonunu almayı da başardı Aurora. Ve gözlerini Baron'a çevirdiler şu anda. O bitkiyi parçalaması gerekirdi Aurora'nın.
Bitirebilirler bu arada. Bitirmeleri lazım. Mojito'yu sadece uzakta tutmaları gerekiyor.
Yani 3000 can. %50 %50 şu anda Scarlet. %50 %50 istiyor.
Atom.
Mojito'yu tutabilecek mi?
Sersemledi.
Sersemletmeyi başardı. Yalnız canı hemen erimedi Baron'un. Sıçra içeri giriyor.
Mojito!
Mojito çalabilecek mi?
Mojito!
Taiki.
Ne? Kimde kaldı? Mojito aldı.
Taiki düştü bu arada.
Mojito.
Mojito almayı başardı. Evet, Crew'de kalıyor Baron. Yukarıdaki skoru görünce kafalarda karıştı ama bakalım kaç kişinin üzerinde kalacak. Elvin de orada sıçrasını kullandı ve %50 %50'yi izin verdi adeta Aurora. Ve bu arada alt koridorda da herhangi bir savunma ortaya koymayacak mı acaba? Arkada şimdi Godbro'dan ulti geliyor. 3 kişi oraya sıkıştı. React'in bu arada sıçrası olmadığını biliyoruz.
Zergsting bir önüne geçsin şu çocuğun.
Zergsting'in ultisi bu arada bekleme süresinde değil. Kendi kurtarabilir. Godbro sıçrayı kullandı. Zergsting'in ultisi vardı, hiç kullanamadı.
Kullansa bile düşüreceklerdi aslında. Yani infazlı bir öne geçse Zergsting. Vandalbo!
Bu arada React'i yakalamacı ama Vandalbo kötü pozisyonda kaldı.
Vandalbo!
Godbro bu arada içeride kaldı. Arka arkaya skorlar gelmeye devam ediyor. Godbro ve Vandalbo Crew tarafından düştü. Öte yandan Zergsting'i Aurora kaybetmişti ama Ruvelius'a verilen bir 3'te 3 var. Şimdi Atom ters taraftan gelecek. Madness bunu oynamaya çalışırsa başı derde girebilir.
Ormanda dönmeye yönelik, orman temizlemeye yönelik eşya tercihlerinde bulundu.
Şimdi orada savaşı başlatacaklar.
Godbro.
Godbro'yu yakaladılar. Godbro bu sahnelere alışkın ama Taiki bu arada inanılmaz bir hasar yedi. Zergsting ultisiyle onu hayata döndürecek ama Taiki çıktığı yerde bir kez daha düştü. Desteği almaya çalışırken Talya'nın bütün kombosunu yemiş oldu böylece. Şimdi Vandalbo'da agresif sıçra. Atom arada kaldı. Zergsting düşecek.
Çok güzel orada geldi kışkırtma.
Atom düşecek. React de düştü. Ruvelius'un da başı dertte ve Oyunfor Crew bu noktada maçı bitirebilecek pencereyi yakalayacak.
İnfaz geliyor. Yetişecek mi infaz? Kefaret koruyacak orada Ruvelius'u. Vandalbo burada sadece geri dönmesini engelliyor Ruvelius'un.
Şimdi Vandalbo tabii o noktada birazcık insan yemi. <laughs> Ya bazen balık yakalamak için canlı yem kullanmanız gerekir. Ama günün sonunda büyük ödülü alan taraf burada Oyunfor Crew ekibi oluyor. Seride 1-0 öne geçtiler. Karşılıklı hatalarla belirlenen bir seri olduğunu söylemek lazım.
Evet, yani belki de maçı